T R yedi yirmi dört YouTube kanalındasınız. Erhan Başyurt'un yazdığı "Sana oy moy yok diyen gençler haksız mı?" başlıklı yazısını dinliyorsunuz. Üniversite sınavı öncesi Cumhurbaşkanı ve A K P Genel Başkanı Erdoğan YouTube üzerinden gençlerle canlı yayın yaptı. Beklenmeyen büyük şok yaşadı. Gençlerden sana oy moy yok mesajları yağmaya başlayınca panikle yayını yoruma kapadılar. Gençler bu kez de Erdoğan'ın yayınına dislike yani beğenmeme rekoru kırdırdı. A K P hemen sahte hesap botlar ve robot yazılımlar üzerinden beğenmeme rekoru kırdırıldığını iddia ederek büyük şokun üzerini örtmeye çalıştı. Gençlerin son derece cesur ve demokratik protestosu takdire şayan. Türkiye nüfusunun yüzde on beşini yani on iki milyon kişiyi on beş yirmi dört yaş arası gençler oluşturuyor. Korona döneminde olmamıza ve sosyal mesafe tedbirleri sürüyor olmasına rağmen iki milyon dört yüz otuz üç bin genç her türlü risk göz ardı edilerek sınava alındı. Peki gençler Erdoğan'a bu tepkiyi neden gösterdi? Sosyal Demokrasi Vakfı'nın on dokuz Mayıs iki bin yirmide yayınladığı bir araştırma gençlerin neden bu kadar öfke duyduğunu anlamak için önemli ipuçları veriyor. Anket çalışması on iki ilde altı yüz gençle görüşerek yapılmış. Gençlerin yüzde altmış sekizi en önem verdikleri şeyin düşüncelerini özgürce ifade edebilmek olduğunu söylüyor. yüzde elli ikisi başkalarının düşüncelerini özgürce ifade edebilmesinin kendileri için çok önemli olduğunu dile getiriyor. Milli değerler çok önemli diyenlerin oranı yüzde kırk dokuz. Dini değerleri tercih edenlerin oranı yüzde kırk beş. Çok para kazanmak diyenlerin oranı ise sadece yüzde otuz yedi. Türkiye'de bugün ifade ve düşünce özgürlüğü, basın özgürlüğü olmadığı bir gerçek. Gençlerin en değer verdikleri şeyler bu iktidar tarafından hukuk yok edilerek ve ülke polis devletine dönüştürülerek yok edildi. SODEV'in anketine göre Türkiye genelinde gençlerin yüzde altmış dokuzu halen ailelerine bağımlı yaşıyor. TÜİK'in verileri de bu acı gerçeği teyit ediyor. TÜİK'in rakamlarla oynanmış haliyle Şubat iki bin yirmi verilerine göre genç işsizlik bir nokta yedi artarak yüzde yirmi dört nokta dört olarak gerçekleşti. Bu sayıya halen öğrenci olan yüzde yirmi dokuz da eklendiğinde yüzde elli üç ediyor. Aynı dönemde ne eğitimde ne istihdamda olan gençlerin oranı yüzde otuz. Büyük kısmı iş bulma umudunu yitirmiş durumda. Korona döneminde işsiz genç sayısının katlandığı da düşünülürse ortaya daha korkunç bir tablo çıkıyor. Bu gençlerin önemli bir kısmı A K P ve Erdoğan dışında bir iktidar görmedi. Tabii ki yaşadıkları ağır mağduriyetin faturasını da Erdoğan'a kesecekler.
Gençlere istihdam alanları açmak iktidarın sorumluluğunda. İktidarın bu konuda başarısız olması yetmezmiş gibi mevcut iş imkanları da fırsat eşitliğine uygun liyakat ve yeteneğe göre dağıtılmıyor. SODEV anketine göre gençlerin yüzde sekseni o genç liyakatli de olsa yetenekli de olsa arkası sağlam ve torpili olan onun önüne geçebilir diyor. Bu umutsuzluk gençlerdeki öfke patlaması ve sana oy moy yok çıkışının temel nedeni. SODEV anketinin ortaya koyduğu en acı gerçekse gençlerin umutlarını yitirdikleri Türkiye'de artık yaşamak istemiyor olmaları. Türkiye'de gençlerin yüzde altmış ikisi yurt dışında yaşamak istiyor. Her üç gençten ikisi yurt dışında yaşamak istiyor. A K P'li gençlerin yüzde kırk yedisi, M H P'li gençlerin yüzde altmış sekizi yurt dışında yaşamak istiyor. En yüksek oran C H P'ye oy verenlerde yüzde yetmiş dört. Ancak bu tercihin siyasi değil, daha özgür ve daha iyi bir yaşam için olduğunu gösteren veri, bugüne kadar hiçbir partiye oy vermemiş olanların yüzde altmış sekizinin de yurt dışında yaşamak istiyor olması. Siyasal İslamcı A K P için on sekiz yıldır iktidarda olmasına rağmen A K P'li gençlerin bile yarısının yurt dışına çıkmak istemesi tek utanç kaynağı değil, gerçekleştirmeye çalıştığı dinci otoriter rejim de gençleri cezbetmiyor. Gençler hayatlarının kalan kısmının tamamını ayda on bin dolar maaşla Suudi Arabistan'da yaşamaktansa ayda beş bin dolar maaşla İsviçre'de yaşamayı yüzde yetmiş iki ile tercih ediyorlar. A K P'ye oy veren gençlerin yüzde altmışı da İsviçre'yi Suudi Arabistan'a tercih ediyor. İlk kez oy kullanan gençler de A K P'ye oy verme oranının son seçimlerde Türkiye ortalamasının altına indiği biliniyor. İstanbul'da Haziran iki bin on dokuzda yapılan tekrar seçimlerine ilişkin Konda'nın analizi, gençlerin yüzde elli sekizinin İmamoğlu'na oy verdiğini ortaya koyuyordu. Eğitim seviyesi arttıkça A K P'ye destek daha da düşüyor. İktidardan umutlarını yitirmiş, en iyi bölümleri bitirseler bile liyakat esasınca iş bulamayacağını bilen gençlerin, dershaneleri kapatıp üniversite sınavlarını kaldıracağını vaat eden, bu çıkışın sadece cemaate yakın kurumları kapatmak için uydurulduğu aradan geçen yedi yıl ispat etti. Ancak tutmayan Erdoğan'a tepki göstermeleri haksız mı? Sonuna kadar haklı, sonuna kadar demokratik ve akıllıca bir yöntem. iki bin yirmi üçte bu gençlerin önemli oranda sandığa gidecekleri hesaba katılırsa, Erdoğan'ın yeniden seçilmesinin çok daha zora gireceğini bugünden söylemek mümkün.
Tek sorun muhalefetin de bu gençleri kazanacak ve sorunlarını dile getirip çözüm paketleri sunup onlara temsil imkanı verip vermeyecekleri. Malum Türkiye'de iktidar sorunu kadar muhalefet sorunu da yaşanıyor. Gençlerde umutsuzluğu besleyen ve öfke patlamasına neden olan milliyetçi M H P'li gençlerin bile yüzde altmış sekizinde yurt dışına çıkma arzusunu uyandıran bu siyasi açmaz aynı zamanda, diyor Erhan Başyurt T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.